Var olduğu ve nükleer bomba kullanımlarının da olduğu bir senaryoda bu iki ülkeyi savaştıracağım. İyi seyirler. Öncelikle Türkiye'nin yanına Azerbaycan, Pakistan ve Rusya katıldı. Kanada'nın tarafına ise Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık geçti. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Türkiye tarafında bulunan toplam nükleer bomba sayısı 7560 adetken Kanada ve müttefiklerinin nükleer sayısı da 7495 adettir. İlk olarak senaryoya geçersek Rusya Türkiye'ye, "Hey Türkiye, sana 100 adet nükleer füze teslim edeceğim. Karşılığında ise 100 milyar dolar ver ve beraber savaşarak Kanada veya Amerika'yı dahi ele geçirebiliriz" dedi. Bunun üzerine Türkiye, "Kabul ediyorum Rusya. Ancak bana güçlü hava savunma füzeleri de verebilirsen Kanada tarafının olası hava saldırısına karşı önlem alabilelim." Rusya ise "Okey, hemen gönderiyorum." Bunun üzerine çok geçmeden Rusya Türkiye'ye nükleer füzeleri ve hava savunma sistemlerini gönderdi. Ardından Türkiye ise para ödemesini yaptı. Bu sırada Kanada ise en güçlü müttefiki olan Amerika'ya, "Hey ABD, sınırdaşım, komşum ve süper gücüm benim. Türkiye ile Rusya'ya karşı beni koruyacağına dair söz vermeni istiyorum." Ardından Amerika ise "Sen merak etme. Ne pahasına olursa olsun senin toprağın benim, benim toprağım ise senindir can dostum." Bu sırada ilk olarak Rusya ve Türk savaş gemileri ortak hareket ederek Labrador Denizi'ne doğru geldiler. Ardından Kanada kıyılarını füze yağmuruna tuttular. Çok geçmedense Kanada bunu fark etti ve müttefiki Amerika'ya bildirdi. Amerika ile Kanada ise savaş filolarını Rus-Türk gemilerinin arkasından vuracak şekilde yanaştırdı. Bunun üzerine öncelikle ABD ile Kanada burada yer alan bütün Rusya ve Türkiye'ye ait savaş gemilerini patlatarak sinsi bir şekilde arkadan gelerek yok ettiler. Bunu gören Rusya ve Türkiye adeta çılgına döndü ve hemen ardından Rusya Bering Denizi üzerinden Amerikan toprağı olan Alaska'ya füzeler fırlatmaya başladı. Ardından çıkartma gemileriyle Alaska'ya asker indirdi. Çok geçmeden de Rusya Alaska'nın batı tarafından ilerlemeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri ise kıtalar arası füzelerini kullanarak Rusya'ya füzeler fırlatmaya başladı. Bu Amerikan füzelerinin çoğu Rusya'nın S-500 hava savunma sistemleri tarafından imha edilse de bir tanesi Yakutistan bölgesine düştü. Rusya buna göre ağır hasar aldı. Ancak bu duruma karşı Rusya öfkelendi ve o da aynı şekilde kıtalar arası füzesini kullanarak Amerika'nın Kaliforniya eyaletini hedef alarak vurdu. Ard arda atılan füzelerin bazıları Amerikan Patriot hava savunma sistemleri tarafından patlatılsa da hedefe giden Rus füzelerinin bazıları Kaliforniya'ya düşerek ağır bir tahribat yarattı. Bu durumda karşılıklı olarak Rusya ve ABD birbirlerinden nefret eder hale geldiler. Amerika ve Rusya Bering Denizi'nde savaş gemileriyle beraber savaştıkları için odakları buradaydı. Bunu fırsat bilen Türkiye'nin bir planı vardı ve onu uygulamaya koyarak hazır ABD Rusya'ya odaklanmışken savaş ve çıkartma gemilerini yüksek donanımlarla donatarak Rusya üzerindeki nehirlerden geçirtti ve Arktik Okyanusu'na getirerek Kanada kıyılarına geldi ve ardından füzeler fırlatmaya başladı.
Türkiye çıkartma gemileriyle askerlerinin bir kısmını Banks Adası'na indirdi. Bunun üzerine adada yaşayan sayısı çok az olduğu için kısa sürede bu adayı ele geçirmeyi başardı. Türkiye daha sonra hemen yanında yer alan Victoria Adası'na ordusunu indirmeye başladı. Kanada adalarının ele geçirildiğini fark edince bu kez kendi müdahale etmek istedi ve ordusunu Victoria Adası'na gönderdi. Bunun üzerine bu adada Türk-Kanada kara çatışması yaşanmaya başladı. Türkiye sürekli olarak bölgeye askeri sevkiyat yapıyordu ve devamlı olarak savaş gemileri gelip askerleri bırakıp dönüyordu. Bu sayede kısa süre içerisinde Victoria Adası'nda 100.000 kişilik büyük bir Türk ordusu oluşturmayı başardı Türkiye. Bu durumda takviye Türk güçlerinin de gelmesiyle Kanada ordusu püskürtüldü ve Victoria Adası çok geçmeden Türkiye hakimiyetine geçti. Rusya ve ABD birbirleriyle savaşırken iyi bir fırsat elde etmişti Türkiye ve bunu kullanıyordu. Kanada cephesinde Türkiye burada bulunan irili ufaklı tüm adacıkları ele geçirmeyi başardı ve sırada büyük adalardan olan Baffin Adası vardı. Kanada bu sırada bir plan yaptı ve Amerika'dan askeri yardım talep etti. Amerika ise askerlerinin yarısını Kanada ordusuna verdi. Bu sayede oldukça güçlenen ülke onları öncelikle Victoria Adası'na gönderdi ve ele geçirmeye başladı. Çok geçmeden adayı tamamen hakimiyete almayı da başardı. Türkiye'nin ordusu artık yetmemeye başlamıştı. Çünkü karşısında Amerika'dan ordu desteği alan Kanada vardı. Türkiye bu duruma karşı diğer bir süper güç olan Rusya'dan ordu talep etti. Bunun üzerine Rusya da Türkiye'ye 500 bin civarında bir Rus ordusu verdi. Ardından Türkiye Rusya'ya teşekkür etti ve hemen onları aynı şekilde gemilerle savaş bölgesine getirdi. İlk olarak Victoria Adası'nı ele geçiren Kanada'ya karşı buraya indirdi ve böylece öncelikle küçük bir toprak aldı. Bununla birlikte adada dev ve ağır bir savaş yaşanmaya başladı. Türkiye bir yandan da hava savunma sistemlerini bölgeye getiriyordu. Bu sayede ise Kanada savaş uçağı kaldıramıyor ve kaldırsa dahi anında düşürülüyordu. Türk ordusu Rusya sayesinde oldukça güçlenmişti ve çok geçmeden Victoria Adası'nda yeniden ilerlemeye başladı. Kısa sürede Türkiye adayı tamamen tekrar kontrolü altına almayı başardı. Türkiye hemen ardından Baffin Adası'na da orduyu gönderdi ve burayı da almaya başladı. Kanada bu sırada Birleşik Krallığı yani İngiltere'yi savaşa davet etti ve yardım etmesini istedi. Birleşik Krallık ise eski sömürgesi Kanada'yı Türkiye'ye yedirmeyeceğini söylüyordu. Ancak karşısında Rusya olduğu için çekingendi ve bu yüzden savaşı kaybedebileceğini biliyordu. Ancak bu sırada Amerika Birleşik Devletleri İngiltere'ye savaşa gir ve gerekirse nükleer bomba kullan dedi. Patronu olan ABD'yi mecburi olarak dinlemek zorunda olduğu için savaşa katıldı ve Türkiye'ye nükleer atmaya karar verdi. Ancak bu sırada Türkiye, İngiltere demek bize nükleer atacaksınız. O zaman şunu söylemeliyim ki attığınız anda elimde bulunan nükleerleri Avrupa kıtasına ve tepenize yağdırmaya hazırım. Haydi bakalım gösterin cesaretinizi dedi. Bunun üzerine İngiltere, beni yanlış anladınız. Savaşı bitirin yoksa dünya cehennem haline gelecek. Türkiye ise Kanada'yı ele geçirmeden savaşı bitirmek yok dedi. Bunun üzerine Türkiye Baffin Adası'nı tamamen ele geçirmeyi başarmıştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasındaki savaş ise nihayet nükleer bomba savaşına dönmüştü. Rusya Amerika'yı nükleer yağmuruna tuttu ve Amerika da Rusya'yı nükleere tuttu.
Kısa süre içerisinde iki ülkede devasa radyasyonların yer aldığı nükleer çöplük devletleri haline dönüştüler. İki süper güç birbirlerini yok etmenin eşiğine getirmişlerdi. Bu iki süper gücün artık olmaması Türkiye'nin elini rahatlattı ve Azerbaycan ile Pakistan'dan askeri yardım alan Türkiye bölgede adeta yeni bir süper güç olmuştu. Bu sayede çok geçmeden Kanada'nın kuzeyini ele geçirdi. Türk ordusu Kanada başkenti olan Ottawa'nın bulunduğu bölge olan Ontario hariç her yeri ele geçirdi. Ardından Kanada ile iletişim kurarak artık pes et Kanada, çünkü yakın müttefikin Amerika artık yok. Gerçi bizim de Rus müttefikimiz kalmadı ama ordu olarak senden büyüğüm. Daha fazla direnme ve pes et. Bunun üzerine Kanada, peki pes edeceğim ama başkent bölgesi olan Ontario'ya dokunma ve orası bizim yaşam alanımız olsun. Böylece Türkiye kabul, ancak artık bizim hakimiyetimizde olan bir ülke olarak kalacaksın dedi. Böylece Türkiye burayı Kanada'ya bıraktı ve ordusunun bir kısmını burada bırakarak çoğunu anakara topraklarına geri gönderdi ve savaş sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoyu beğenerek paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir